Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi gelişim psikolojisinin dokuzuncu taramasındayız. Yani iki bin on beş sorularını çözeceğiz birlikte. Evet, iki bin on beş sorularına geldiğimizde bize ilk olarak yine bir temel kavram sorusu gelmiş. Artık ilk sorunun temel kavram olacağından hemfikiriz. İlgi, istek vesaire varsa hazır bulunuşluk, boy artışı varsa büyüme, içinde bulunduğu dönemin bireyi etkilediğini söylüyorsak tarihsel zaman, e, istediğimiz seviyeye ulaşıyorsa olgunlaşma, ilk beş, ilk dört ya hep ya hiç kuralı işliyorsa ya da kazansa bile istenilen düzeye ulaşamaz diyorsa kritik dönem. Yani bizim için bu şekilde ifade edecek. Bakalım zorlanması nedeni nedir diyor. Çocukluk döneminde okula gidemediğinden okuma yazma bilmemektedir. Yetişkinlik döneminde fırsat bulup okuma yazma kursuna gitmeye başlamış. Ancak ne kadar çabalarsa çabalasın istediği düzeye ne olmamış? Ulaşmamış. Yani bu ne demek oluyor? İstediği düzeye ulaşmamasının sebebi ne diyor bizim için arkadaşlar? Bu dönemde senin kazanman gerekiyor. Yani zamanla ilgili bir şeyden bahsediyor. O yüzden de bizim için bu kritik dönem olarak tanımlanır. İçinde bulunduğu koşullardan değil, kendi bireysel koşullarından bahsettiği için cevap tarihsel zaman olmaz. Hani o dönemde kadınları okula göndermiyorlardı falan deseydi o zaman tarihsel zaman olabilirdi. Ama burada kritik dönem bizim için güzel bir örnek diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. altmış birinci soru gelişimin kalıtım ve e, gelişimin ilkeleriyle ilgili sorusu. Gelişim, kalıtım ve çevrenin etkileşim falan vesaire diye bir ilke sorusu gelmiş. Bakalım bireysel farklılık, bütünlük, içten dışı aşamalar diyor. Okul takımında oynamaya başar, baş, okul takımında oynayan başarılı bir genç. Yani okul takımı derken herhalde fiziksel, hani futbol herhalde diye düşündüm ya da basketbol. O yüzden çocuğun fiziksel gelişimi zaten burada da bahsetmiş, artmış. Peki okul takımında yer alması halinde sosyal gelişim. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bakın fiziksel gelişim sosyal gelişimi desteklediği için biz buna ne diyoruz? Gelişim bir bütündür şeklinde yorumluyoruz. Kolay bir soru olmuş. Geldiğinde derslerde verdiğimiz örneğin bir benzeri gibi düşünebiliriz. Gelelim altmış ikinci soruya. altmış ikinci soru Piaget sorusu olduğu için hemen ben ne yapıyorum? Yaş bakıyorum. Mustafa opera sanatçısı vesaire diyor. Yaşla ilgili herhangi bir şey yok. Bakalım düşünme biçimlerinden bahsetmiş. Peki paragraftan yaşsal bir yorum çıkartabilecek miyiz bakalım. Opera sanatçısı olmayı istemekte ama ailesinin yaşam koşullarını göz önüne alındığında bu isteğin çok gerçekçi olmadığını. Yani dikkat ediyorsanız bu bir kere yani kimlik döneminde olduğunu düşünüyorum. Yani on iki on sekiz yaş olarak kabul ediyorum ben genel anlamda. O yüzden on iki on sekiz yaş olduğu için bir kere işlem öncesi dönemi geçiyorum. Somut düşünmeyi geçiyorum. Tümevarım somut işlemlerde geçiyorum. Ancak yeterince para biriktirince bu iş bulup çalışsa opera eğitimi yapabileceğini düşünüyor. Yani burada dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar, bakın sana göre bana göre düşünmüyor. Kendi içinde bulunduğu durumları dikkate alarak belli bir varsayımsal beceri ortaya koyuyor.
O yüzden varsayımsal bir beceri ortaya koyduğu için arkadaşlar cevabımızı Adana olarak ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Gelelim altmış üçe. altmış üçüncü soru yine Piaget sorusu. Hemen Piaget deyince ben neyi dikkat alıyordum arkadaşlar? Yaş. Bakıyorum dört yaşındaki Anıl diyor. dört yaşındaki Anıl aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır diyor. dört yaşındaki Anıl korunum kazanamaz. Değil mi? Tersine çeviremez. Çünkü bunlar altı on iki yaş üstündeki çocuklar. Yani arasındaki çocuklar somut işlemler dönemi olması gerekiyor. Bu yüzden eledik. Bakalım. Bir İngiltere'de yaşayan dört yaşındaki Anıl kendi ana dili dışında çevresinde duyduğu her farklı dili İngilizce olarak adlandırmakta. Ailesi dışında tanıdığı herkes de İngilizce olarak tanımlıyor. E, doğa olayı yok işin içerisinde, değil mi arkadaşlar? Bir doğa olayı yok. E, canlı cansız ayrımı yapma durumu söz konusu değil. O yüzden burada ne yapıyor? Odaklanıyor. Yani en son bildiğini doğru olarak kabul ediyor gibi düşünebiliriz. altmış dördüncü soru dil gelişimiyle ilgili Noam Chomsky sorusu gelmiş arkadaşlar. Yani biyolinguistik kuram, değil mi? Hemen aklıma o geliyor. Biyolojik yaklaşım, değil mi? E, language device yani dil edinim aygıtı geliyor. Aynı zamanda karşımıza evrensel olduğu vesaire geliyor. Bakalım şimdi hangisi değildir diyor. Bakacağız. Çocuklar anne babadan çıkarttıkları sesleri taklit ederek dil öğrenir. Bu biraz sosyal öğrenmeye bağlı sanki. Ama Noam Chomsky bunu çok fazla reddetmiyor ama biyolojik olduğu için cevap büyük ihtimal Adana. Ama yine de okuyorum. İnsanlar dil ödünün, dil edinmeye yatkın bir mekanizma. Dil edinim aygıtı doğru. Dil öğrenmenin temelde olgunlaşma biyolojik doğru. Çocuklar doğuştan tüm dilleri dil edinim aygıtı evrenseldir doğru. Çocuklar çevresindeki konuşulan dilin kurallarını anlar ve buna göre konuşmayı öğrenir doğru. Hızlı hartalama tekniğiydi. O yüzden bu sosyal öğrenme olduğu için cevabımızı Adana olarak belirliyoruz arkadaşlar. altmış beşinci sorumuz. Birinci sınıf öğrencisi Cansu diyor. Kimle ilgili? Savunma mekanizması diyor arkadaşlar. Bakalım. Ee, yön değiştirme hemen tanımlayalım kısaca. Ee, sevgilisine kızan birinin telefonu duvara fırlatması, e, sevmediği birini seviyormuş gibi yapması, kadere e, bağlaması, e, kendisinden bilmesi, değil mi? Başkalarını suçlaması, vücuda yansıması. Bakalım ne yapmış burada? Onunla alay ederler. Bu duruma üzülen ailesi ertesi gün midesine kramplar girer. Evet, midesine kramplar girer. Annesi endişelenir, okula götürür ama fizyolojik doktora götürür ama fizyolojik açıdan bir problem olmadığı dediği için sinir stres nereye vurur arkadaşlar? Tabii ki mideye vurur. O yüzden cevabımızı Bursa olarak tanımlıyoruz. Devam. altmış altıncı sorumuz bu sefer kimle ilgili sormuş? Erikson. Erikson deyince aklımıza ne geliyordu arkadaşlar? Epigenetik ilke. Epigenetik ilkenin de temel özelliği neydi? Bizim için e, yaşa bakmamız yeterli oluyordu. O yüzden kırklı yaşlar diyor. Hemen kırklı yaşlar deyince de ne yapıyordum? Yazıyordum hop. Büyük bir, değil mi?
Yazıyorduk ve bunların yaşları neydi? sıfır, bir, üç, altı, on iki, on sekiz, otuz, altmış beş dedikten sonra şuraya bir pamuk işareti, aynı şekilde altmış beş, otuz, on sekiz, on iki diye gidiyorduk. Burada kaç yaşında? kırklı yaşlar. kırklı yaşlar dediği için Ü'ye denk geliyor. Yani otuz altmış beş yaş arası olduğu için cevabımız üretkenlik deyip geçiyoruz. Başka bir şeyle ne yapmıyoruz? Uğraşmıyoruz. Devam. Ee, aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisini göstermektedir diyor. altmış yedinci soru arkadaşlar. Matematik dersindeki notu düşük olmasına rağmen son sınava çalışmak istemekte. Ee, istememekte düşükmüş on dört yaşındaki, değil mi? Son sınava çalışmak istemekte. Çalışmamak için de bahaneler buluyor. Sınavda başarısının nedeni de matematik öğretmeni onu sevmediğini, yani dışarıdan olduğunu söylüyor, değil mi? Taktığını vesaire, yani çarpıtıyor, değil mi? Savunma mekanizmasına örneklendirmiş. Bakalım. Ee, Selen bu benzer olayları defalarca yaşamış ancak bu duruma düşmekten kendini bir türlü kurtaramamış. Şimdi ego bütünlüğü zaten biraz önce gördük. altmış beş üzerindeki insanlarda görülecek bir davranış, geçtik. Öznel benlik bireyin kendini hissettiği benlik, öyle değil mi? Yani bireyin kendine ait benliği. Ben merkezcilik bireyin kendi etrafında dönmesi ama burada öyle bir şeyden bahsetmiyor, değil mi? Yani bir şeyde mükemmelliyetçi olsa daha çok ders çalışırdı. Burada dışarıdan bağlıyor. Yani diyor ki öğretmenle alakalı. Yani benimle ilgili değil, benim yapabileceğim şey yok. İçsel denetimi düşük bir kişi özelliğini ne yapmış? Göstermiş bize. Devam ediyoruz. altmış sekizinci sorumuza devam edelim. altmış sekizinci soru bize Piaget'in ahlak gelişimi diyor. Piaget'in ahlak gelişimi deyince hemen yine ne yapıyorum? Ben yaş. Ve diyorum ki ahlak öncesi dönem sıfır beş oluyor, değil mi? Ahlaki gerçeklik ya da diğer adıyla dışa bağımlı ya da e, heteronom ahlak dediğimiz on altı on iki idi arkadaşlar. Burada neydi bizim için? Davranışın sonuç önemliydi. Daha sonra ise bizim için ahlaki özerklik evresi vardı ya da diğer adıyla otonom ahlaktı. Burada da neye bakıyorduk? Niyete bakıyorduk, değil mi? Şimdi bakalım. Ahlak gelişim kuramına göre dışa bağımlı dönem, yani altı on iki yaş özelliği değildir diyor. Annesinin söylediklerini tam doğru olarak kabul eder. Evet, çünkü bunlar otoriteye itaat ederler. Mehmet derste e, konuşmama kurallarına uymayanlar öğretmeni cezalandırması gerektiğini söyler. Evet, konuşanlar, değil mi? Ceza almak önemlidir. Sorduğu soruyu ablası cevaplandıramadığında onun bilgisizlikle suçlaması, evet, yapabilir. Yiğit'in otobüsü kaçırdığında derse geç kalan çocuklara kızmasının öğretmenin haklı bulması doğrudur. Hastalandığı için ödevini yapmayacağını, yani bu dönemdeki bireyler nedene bakmaz. Hata varsa, ceza varsa suçunda iş çek, ceza varsa, pardon suç varsa cezayı da çekmelidir diye düşünür. O yüzden nedene bakmaz. E seçeneğinde neden niyet sorgulandığı için o özel dönem davranıştır. Gelelim. Bu sefer Kohlberg ile ilgili bir soru gelmiş. Kohlberg'de üç dönemimiz vardı. Gelenek öncesi, değil mi? Geleneksel düzey ve gelenek sonrası düzey olarak ne yapıyorduk? Gelenek ötesi düzey diyorduk. Gelenek öncesindeki düzeyler kimdi? Bencildi. Gelenekseldekiler sencil, gelenek ötesindeki de insancıldı.
Evrensel ahlak ilkesi diyor. Yani gelenek ötesi diyor. Bakalım. Önce kendi çocuğunu düşündüğü için bu yakın çevresinden dolayı gelenek ötesi olmaz. Eşini arayıp çocuğunun durumuyla ilgili bilgi edinmesi kendi çocuğuyla ilgili olduğu için yine bakın ne yapıyoruz? Gelenek ötesi olmaz. Hayatını kaybedeceği endişesiyle intihar teşebbüsünde bulunan öğrenciyle ilgilenmesi, kendi çocuğunu bırakıp ona gitmesi bir soru işareti. on ikiye adım arayarak bu durum haber verip çocuğunun yanına gitmesi, kendi çocuğunu düşündüğü için değil mi? En fazla geleneksel düzey. Öncelikle kendisini sakinleştirerek, düşünerek hareket etmesi. Burada bir ahlaki yargı yok. Yani daha henüz davranışının ne olduğu belli değil. O yüzden en doğru cevabımız Ceyhan diyebiliriz. Niye? Çünkü Ceyhan'da kendisini değil, daha önemli olan insan hayatı, bir canlı hayatı, bir can peşinde koşması bizim için evrensel ahlak olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Evet arkadaşlar, bir yılın daha sonuna geldik. O yüzden iki bin on beş yılını bitirdik. Bir sonraki videomuzda iki bin on altı yılını çözeceğiz. Evet, bol bol soru çözüyoruz. Ancak böyle gelişecektir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.